Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Fenerbahçe'nin Rizespor'u evinde beş sıfırla geçtiği maçı konuşacağız. Fenerbahçe ligde kazanmaya devam ediyor, Avrupa'da kazanmaya devam ediyor, rotasyon yaptığı zaman kazanmaya devam ediyor. Avrupa elemelerinde zaten kazanmıştı ve galibiyetlerin de ötesinde yukarıya doğru giden bir oyun var. Yukarıya doğru giden bazı oyuncu performansları var. Çok enteresan oyuncu rolleri var Fenerbahçe'de. Tüm bunları değerlendireceğiz birlikte. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme tuşuna basmayı unutmayalım. Şimdi ben söze nereden girmek istiyorum biliyor musunuz? İsmail Kartal'dan başlamak istiyorum. Çünkü İsmail Kartal Fenerbahçe'nin başına geçtiğinde üçüncü kez Fenerbahçe'yi çalıştıracaktı. İşte imzalar atıldığı dönemde. Ve camianın evladı apoletiyle geldi. Yani çok çok yüksek oyun beklentisi olmadan gelsin takımı idare etsin. Biz işte Jorge Jesus gibi bir teknik adama gittik. Yine bir sonuç almadık. Camianın, ev, camianın evladı e, statüsüyle geldi. Ama gösterdiği performans bayağı milyon milyon euro anlaşma yapabileceğiniz, e, üst düzey bir yabancı teknik adamdan alabileceğiniz, belki de ki o da garanti değil. Yani herkes de veremiyor bu performansı. Yani kağıt üzerinde, yani kağıt üzerinde çok ciddi anlaşmalarla ancak kulübe getirebileceğiniz bir teknik adam performansını sergiliyor. Şöyle bir çok somut bir örnek vereceğim. Geçtiğimiz sezon Jorge Jesus için bu dönemlerde bayağı övgüyle bahsediliyordu değil mi? Biz de övüyorduk. İşte hem Avrupa'da hem ligde çok iyi gittiği, o pres oyunu çok iyi uygulattığı, hücum futbolunu iyi, iyi uygulattığı dönemde Jorge Jesus'tan hepimiz övgüyle bahsediyorduk. Ama şu anda İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'si, Jorge Jesus'un geçen sezon oynattığı hücum futbolunun daha çeşitli, daha çeşitli versiyonunu oynatıyor. Yani sadece pres odaklı değil. Prese odaklı olduğu zamanlarda da pozisyon yakalıyor. Önde basıp top aldığı zaman da yine pozisyona giriyor. Yani geçen sezondaki e, Fenerbahçe en güçlü rolü yine var. Yine presle cevap alabiliyor. Bununla birlikte set oyununda daha başarılı. Yani yerleşik savunmaya karşı da gayet problem çözebiliyor Fenerbahçe. Ve gol de yemiyor. <laughs> Hani geçen sezon böyle bir övgü vardı ya, işte Jorge Jesus beş atıyor, dört tane yiyor ama beşte atıyor işte Karagümrük maçı gibi. beş dört bitiyor hani bir fazlasını atıyor sonuçta diye. E, yemeyen de varmış. Yani hatta daha zengin hücum futbolunu, daha çeşitli hücum futbolunu oynatıp kalesinde gol yemeyi bırak, kalesinde pozisyon yemeyen de varmış yani. Ve bunu İsmail Kartal yaptı. Yapıyor da. Ee, evet bu kadro bence daha kaliteli geçen sezona göre. Bu bazen içimden düşünüyorum bu kıyaslama yapınca kafamda. Çünkü bu kıyaslama çünkü en taze Fenerbahçe performansı o diye kıyaslıyorum. Geçen sezonu kıyaslıyorum. Sonra diyorum ki ne içimden e, alsaymış Jorge Jesus da. Yani kimse ona zorla Gustavo ile oynayacaksın, kimse zorla işte Bruma'yı alacaksın demedi ki. E, bayağı anahtar teslim vardı. Alsaymış Becao'yu vesaire. Arda Güler'i kullansaymış set oyununda güçlü olmak için. Ki ben burada e, diyordum ya Fenerbahçe set oyununda eksik kalabilir. Buna göre de birkaç adama gitmesi lazım diye. Fenerbahçe çok iyi bir transfer dönemi geçirdi. Her şeyin başında.
Ee, yani bu yaz gelen hiçbir oyuncuya bu, bunu da almasaydı olurmuş denilecek kimse yok bence. Ki en yüksek bonservis Cengiz Ünder'e verildi. O dahil. Yani İrfan Can'ın bu seviyeye çıkacağını kimse tahmin edemezdi bence. Ki çıksa bile yine de bir hücum oyuncusu çünkü İrfan Can ve Fenerbahçe'nin hücumunda kalbinin attığı noktalardan bir tanesi sağ forvet bölgesi. Orada ciddi bir rotasyon kuvveti de şarttı. Hem Türk oyuncu oynatma zorunluluğu var hem de hem de bir hücum oyuncusu bu. İrfan Can, Cengiz'in bölgesi. Orada bir süreklilik arz etmesi lazım. Yani Cengiz dahil mantıklıydı bütün transferler. E Cengiz dahil diyorum, hani Cengiz zaten kötü transfer gibi sonuç yoktu. Yani İrfan Can şu anda formayı aldığı için e, acaba işte o bonservis verilmese miydi diye düşünülebilir ama o dönemde bakılınca mantıksız değildi. Yani hiçbir transfer e, boşa atılmış zar yok diye düşünüyorum. Ama bu transferlerin sahaya olumlu yansımasında da İsmail Kartal'ın çok yüksek performansı var. Yani Fenerbahçe'nin oynadığı oyunun e, işte motivasyonla camianın evladı işte kenetlendirdi e, bütün oyuncuları falan, bunlarla açıklanamaz. Çok ciddi e, taktiksel reaksiyonlar, taktiksel tanımlar var. Oyuncu tanımları var ki bunları detaylandıracağım. Hakikaten çok iyi yolda e, Fenerbahçe ve İsmail Hoca. Bunu söylemek lazım. Bazen mesela bir takım seviyesini rakip teknik adamların demeçlerine bakılınca da görebiliyorsunuz. Mesela son iki maçtır Fenerbahçe'nin rakip teknik direktörleri özetle yapacak bir şey yoktu'ya getiriyor. Yani ne o diyor, ne bu diyor, ne şu diyor, işte ne şanssızlık diyor. Hiçbir şey diyemiyorlar çünkü yapacak bir şey yok gerçekten. İşte Çağdaş Hoca da benzerini söyledi. Kalite farkı çok bariz dedi. En son İlhan Palut Hoca e, ya uzun zamandır ben bu kadar çaresiz hissetmedim dedi. Yapacak hiçbir şey yoktu yani sahada dedi. E, yani rakip teknik direktörlerin açıklamalarına bakılınca da Fenerbahçe'nin oyun seviyesini aşağı yukarı görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. E, mesela bu iştah diyoruz ya Fenerbahçe'de. O iştahın sahaya, sahaya şöyle bir yansıması var. Taktiksel olarak. Yani sadece yürüyün beyler diye gazla oynanacak bir oyun değil bu. Bunun tanımını yapmak istiyorum. E, yürüyün beyler de olması lazım tabii ki. O iştahın da olması lazım. O reaksiyonu da vermesi lazım takımın. O hırsın da olması lazım ama bunu bir taktiksel detaylarla e, taçlandırmanız gerekiyor ki bu iş sahaya olumlu şekilde yansısın. Mesela Fenerbahçe'de en belirgin özelliklerden bir tanesi herkes her yerde ki özellikle birkaç oyuncu böyle. E, herkes birbirinin kademesinde. Bir hücum oyuncusu normal şartlarda orta sahanın olması gereken yerde olabiliyor. İşte Szymanski'de sık sık işte gördüğümüz kademelerde olduğu gibi. Bir savunma oyuncusu normal şartlarda orta sahanın olması gereken yerlerde olabiliyor. Ferdi, Djiku özellikle. Mesela bir pozisyonun altını çizeceğim. Fred'in son anda ayağını uzatıp pozisyona girdiği güzel Fenerbahçe'nin yakaladığı güzel aksiyonlardan bir tanesi. Orada e, Rizespor atağa kalkmaya çalışıyor. Orta yay civarında, orta saha yay civarında geriye koşan ve e, topu kapma hamlesini yapan oyuncu Tadic. E, normalde hücum üçlüsünden bir tanesi ve savunma koşullarının en, yani en az diğerlerine göre en az olabileceğini tahmin edeceğiniz bir oyuncu Tadic. Oraya kadar geliyor. Hamleyi yapıyor.
Topu kazanma hamlesini yapıyor. Düşen topa Djiku hareketleniyor. Fenerbahçe'nin stoperi Djiku. Ve önündeki boşluğu topla kat eden oyuncu Djiku oluyor. Yani bir hücumcu savunmacının yerini alıyor. Savunmacı da hücumcunun boşluğunu değerlendiriyor. Kendisi topla çıkarak. Topla çıkıyor Djiku. Soldaki boşluğu görüyor. Çok iyi yönlendiriyor. Zaten Djiku gerçekten bu işleri çok iyi yaptığını söyleyebiliriz. Her maçta bunun altını çiziyorum. Ya oyuna katıldığı anda ayağı da temiz. Dribbling becerisi de var. Eksiksiz bir stoper. Yönlendiriyor sol kanada atağı ve Fenerbahçe net bir pozisyona giriyor. Yani hücumda bir oyuncunun eksik kalmasına rağmen savunma hamlesi yaptığı için Tadic'in. Buna rağmen Djiku ile hemen o artı biri bir stoperden gerçekleştiriyor Fenerbahçe ve bunu aslında birçok atakta görebiliyoruz. En Fenerbahçe'nin bu sezonki oyunun tanımlarından bir tanesiydi bence o pozisyon. İşte bu yüzden diyorum evet, hırs da önemli, aidiyet duymak da önemli ama bunu bir taktiksel detaylarla da taçlandırması gerekiyor. Ya İsmail Hoca zaten yine bir açıklamasında vardı, eve bile gidemiyorum diye. Bırak balığa gitmeyi, eve bile gidemiyorum çalışmaktan diye. Belli yani. E, sonucunu görüyoruz sahada. O zaman maçın adamına gelelim. Gibi böyle bir maçta gerçekten birçok maçın adamı aday olabilir. Mesela Dzeko diyene kim itiraz edebilir? Szymanski diyene kim itiraz edebilir? Ee, yani birçok isim var. Ama İrfan Can Kahveci bence. Hem attığı gol basit görünen ama e, basitleştirilmiş gol tarzlarından bir tanesi. Yani kalabalık içerisinde topun hafif dibine ayağın üstüne girip e, o boşluğa vuruyor. Çok sakin ve soğukkanlı oyuncuların yapı- yapabileceği bir iş. Mesela orada karambolde A top önüme düştü, rastgele vur, işte bir savunmacının göbeğinden dönsün. Yani dersin ki kalabalıktı orası. Yani çok kalabalıktı kale alanı. Ama bilinçli bir şekilde topun hafif dibine e, ayağın üstüyle vurup e, yukarıya vuruyor. Hani kör noktaya vuruyor rakip için. Herhangi bir ayak ya da kaleci hamlesinin olma ihtimalinin düşük olduğu bölgeye vuruyor. O kısa zamanda bu kararı veriyor. Bence basit gösterilmiş bir gol vuruşuydu o İrfan Can'ın, ama asıl olarak Dzeko'ya attırdığı gol olağanüstüydü. Bir kere topu aldığı nokta İrfan Can Kahveci'nin form olarak ulaştığı seviyeyi gösteriyor. Yani sezon başından bu yana benim için Szymanski'nin e, Zimbru ya da Maribor maçıydı. Boşa çıkarttığı Maribor'du galiba. Arka direkte boşa çıkarttı. İrfan Can Kahveci'nin boş kale topu yuvarladığı dakika o an İrfan Can Kahveci'de belli bir gelişmeyi görmüştüm ben. Topsuz oyunda en azından. E, artık oralara koşu atıyor diye ama artık bununla sınırlı değil. İrfan Can Kahveci gerçekten oyunu değiştiren e, bir isim haline geldi Fenerbahçe'de. Takımın en kilit, en özel oyuncularından biri haline geldi. Dzeko'ya attırdığı golden önce topu aldığı nokta kaleden çok çok uzakta. Kendi yarı sahasında, orta sahanın bayağı gerisinde taç çizgisine yakın topu alıyor. Sürmeye başlıyor. Ee, yine o klasik işte Marsilya rulet var ya, Zidane çalımı, onu yapıyor.
Fred'e veriyor. Tekrar boş hareketleniyor. Dzeko'ya attığı pas da çok iyi bu arada. Hem açısı, pasın açısı hem hızı. Şöyle bir pastı. Öyle bir tıngırlıyorum ki önüne, sana sadece pres yapmak kalacak. Yani hiç topu kontrol etmene bile gerek kalmayacak. Tadında bir ara pastı. Yani başından finaline kadar kusursuz oynanmış bir oyundu. O gol aksiyonunda İrfan Can Kahveci'den. Yani skora zaten destek veriyor. Asist gol bu maçta da hem asist hem gol yaptı. Ama oyuna katkısı da çok yükseldi İrfan Can Kahveci'nin. Savunma katkısı var. Oyun kurumun, kurulumunda var. Mesela gerçekten çok derinden alıyor ve topu sürüyor İrfan Can Kahveci. Ee, bunu standart haline getirmeye başladı. Ve bunu standart haline getirince zaten İrfan Can Kahveci takımın iyi oyuncularından bir tanesi olmaktan sıyrılıp özel oyuncularından bir tanesi konumunda kalacaktır. Ee, o yüzden bence maçın adamı İrfan Can Kahveci'ydi açıkçası. Hem skora hem de oyuna etki etmesi anlamında. Ee, ekstra performans kimdi? Ekstra performans da bence Szymanski'ydi. Onun da çok yüksek bir standardı var. Ee, bir kere hani en kritik transferlerden bir tanesi olmuş Fenerbahçe'nin. Çünkü bu oyuna, İsmail Hoca'nın düşündüğü oyuna çok fazla hizmet eden oyunculardan bir tanesi. Birçok isim böyle. E, Dzeko da çok şey değiştirdi. Tadic de, Fred de ama Szymanski de gerçekten tam bu oyunun serbest sekizde diyebilirsiniz. Tempolu on numarası da diyebilirsiniz. Ve hatta bence e, biraz mevkisiz, olumlu anlamda mevkisiz Sebastian Szymanski Fenerbahçe'de. Şöyle mevkisiz. Öyle bir rolü var ki nerede boşluk varsa orada Szymanski'yi görüyorsun. Yani savunmada da böyle, hücumda da böyle. Mesela bir savunmada kademeye ihtiyacım var. Savunma oyuncuları önde kalmış ya da bir stoper pozisyon kaybı yaşamış, bir bek pozisyon kaybı yaşamış. Orada Szymanski'yi görüyorsun. İşte geçen maçta son adama müdahale yaparken görüyorsun Szymanski'yi. Ama özellikle hücumda diyelim ki Tadic oyun kurulumu için merkeze yaklaşmak zorunda kaldı. Szymanski tak sol forvette. Dzeko oyun kurulumuna destek vermek için sahte dokuzluk yaptı. Kendisi ceza sahası dışına attı. Orada bağlantı işleri yapıyor. Szymanski tak dokuz numara bölgesinde. Dzeko'nun bıraktığı boşlukta. İrfan Can Kahveci yine dışa geldi. Yine merkeze kaydı diyelim. Bu kez Szymanski'yi sağ forvet bölgesinde görüyorsun. Oyun kurulumunda bir eksiklik yaşandı. Fred pas opsiyonu arıyor. Yanındaki sekiz numarada Szymanski'yi görüyorsun. Yani nerede boşluk, nerede ihtiyaç varsa orada Szymanski var. Ve var olduğu yerlerde de çözüm üretebilecek yeteneği de var. Yani dribbling yeteneği de var. E, pas çıkarma yeteneği de var. Kilit pas atma bir yeteneği de var. Ve en önemlisi e, gol yapma yeteneği var. Bir şekilde hani hem topsuz koşuyla hem vuruş becerisiyle skoru yapma becerisi de var. Yani nerede durum, e, hatta savunmaya koş, koşması gerektiğinde o hamle yapma becerisi de var. Nerede boşluk, nerede ihtiyaç varsa orada Szymanski var. Ve en önemlisi oradaki boşluğu giderecek yeteneğe de sahip. O yüzden Fenerbahçe'nin formasyonunda çok çok kritik bir oyuncu. İnanılmaz oynuyor. Ee, onun da özellikle attığı golde şöyle altını çizdiğim bir iki aksiyon var. Hem Ferdi hem de Szymanski için aslında.
Ee, mesela Ferdi zaten sık sık görüyoruz. Sık merkeze destek vermesi, bir sekiz numara gibi oynamasını görüyoruz. Maç, maç içerisinde sol bek oynamasına rağmen maç içerisinde sık sık o bölgelerde görüyoruz. Mesela Szymanski attığı golde önce e, Ferdi ile alver yapıyor. Taç çizgisine yakın. Sonra top merkeze geliyor. E, Edin Dzeko oradaki bağlantı rolünde derine gelmiş. Top istiyor ve topu Edin Dzeko alıyor. E, Tadic de sol forvet her zamanki bölgesinde asist yapmak, yap, yapmak için hazır bir şekilde bekliyor. Szymanski, Ferdi ile alver yapan, sol taç çizgisine yakın Ferdi ile alver yapan Szymanski, e, Dzeko'nun önde olduğunu seziyor. O bağlantı oyununa geldiğini seziyor ve oradaki boşluğa, demin dedim ya, ha nerede boşluk, nerede ihtiyaç varsa orada Szymanski var diye. Hemen çapraz koşusunu patlatıyor merkeze doğru. Yani Tadic'in, ola ki Tadic topla buluşur da ortaya çevirirse orada biri olsun mantığıyla hemen koşusunu devam ettiriyor. Dzeko çok güzel görüyor Tadic'i. Sol ayağıyla Tadic çıkartıyor merkeze ve Szymanski her zaman olması gereken yerde olduğu gibi yine orada final vuruşunu yapıyor. Yani oyunun o atan kurulumunda da var, finalinde de var. Ee, ya olağanüstü bir oyuncu, olağanüstü performans. Ee, Szymanski bence ekstra performans. Birçok aday olmasına rağmen Szymanski'ydi. Aslında e, bu nerede boşluk varsa, nerede ihtiyaç varsa ben oradayım işini Ferdi de çok fazla yapıyor. Onun da hakkını yemeyeyim. Oyun kurulurken sık sık merkez orta sahada görüyoruz. Hatta e, bir golün öncesinde, hangi goldü o ya? <laughs> Dördüncü gol olabilir. E, sol içte, sol iç bölgesindeydi Ferdi. Topla şahane döndü ve kilit pası verdi. E, yani normal acaba dedim pozisyon icabı mı geldi yoksa biraz orta saha mı deniyor hoca? Pozisyon icabı gelmiş tabii ki. Yani pozisyon icabı e, İsmail sol bek kademesindeydi. Sol içe de altı numara Fred kaymıştı. Sol içe de Ferdi yaklaşmıştı. Zaten Fenerbahçe'de bu sezonun en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Hangi oyuncu hangi bölgeye kayması gerekiyorsa onu yapabiliyor bir şekilde. E, Ferdi sol iç bölgesinde topla buluşuyor. Topla dönüyor. Kilit pası bırakıyor merkeze doğru ve finalde Fenerbahçe'nin golü geliyor. Ee, yine Ferdi yine merkezde topla buluştuğu bir aksiyon daha var. Yine topla çok güzel dönüyor. Dribling üstüne iyi bir şut çıkartıyor ve direkten dönüyor pozisyon. E, Ferdi'yi zaten bu yüzden söylüyordum yani. Gerçekten en ideal rolü dört üç üç formasyonda sol iç diye. Bu iki pozisyonda sol iç bölgesinde. Hem e, topla dönmesi, atak başlatması ve e, finalinde gol olması. Hem de yine kendi pozisyonu hazırlaması, topla dönmesi, dribling üstüne şutuyla e, direkten döndüğü pozisyondan bahsediyorum. İkisi de gollük pozisyon, ikisi de sol iç bölgesinde, ikisi de Ferdi'nin aslında birçok işi yapabileceğini kanıtladığı anlardı.
Ama şu an çok da gerek yok çünkü sol bekteyken de e, aynı zamanda bir sol iç oyuncusu olarak görebiliyoruz. İşte e, Cancelo'nun iyi zamanlarında, City'deki iyi zamanlarında sık sık gerçekleştirdiği gibi bek göz- gözüküyordu ama aslında orta sahanın içiydi aynı zamanda. Ferdi de bunu e, çok rahat bir şekilde e, yapıyor Fenerbahçe'de. Hatta bekten daha ziyade onun orta sahada görürüz. Çünkü zaten Fenerbahçe çok fazla derinde savunmak zorunda kalmadığı için, genelde topu kaybettiği yerde reaksiyon verdiği için, topu önde kazandığı için, çok fazla kalesinde pozisyon fırsatı vermediği için Ferdi'yi zaten sol bek pozisyonunda görmüyoruz yani. Daha çok oyun kurulurken, atak yaparken gördüğümüz için Fenerbahçe'yi. Ferdi'yi de o aksiyonlarda iç orta sahada görüyoruz. Ve orada da açıkçası Fenerbahçe oyununa katkısının çok büyük olduğunu düşünüyorum. Ee, bu aksiyonlar da zaten bunun en büyük kanıtıydı. Yani genel olarak e, bir de Fenerbahçe'de güzel olan şeylerden bir tanesi de oyuncuların bu oyundan keyif alıyor olması. Bunu görüyorsunuz. Ya oyuna sonradan girenler de ya şu çorbada e, bir kaşık tuzumuz olsun bizim de tadında oyuna giriyorlar. Yani trip atmaktan ziyade ya bu güzel oyuna biz, biraz biz de katılalım. Biraz biz de bir ekmek yiyelim. E, belki bir asist yaparız, belki bir gol yaparız. Belki bir iki alkış da biz alırız. Yani herkes oynanan oyundan keyif almaya başladı. Oyuna sonradan girenler de dahil. Mesela King, Joshua King onlardan bir tanesi. Oyuna girdiği dakikalarda ki Fenerbahçe onu bence doğru şekilde kullanıyor. King ideal bir takımda e, ideal on bir oyuncusu olmaz. Yani üzerinde ana plan tutulacak bir oyuncu değil Joshua King. Ama skoru bulduktan sonra kenar forvet bölgesinde özellikle al topu taşı, e, keyfini çıkar bu oyunun diye bir rol verebilirsiniz ve bunun da karşılığını veriyor bence oyuna sonradan girdiği zaman. Bu maçta da golünü attı. Oyuna da etkisiydi. E, ama asıl olarak yani oyuna girenlerin, ilk on birde sahaya çıkanların, e, işte Batshuayi dışında, Batshuayi biraz tripli yani oyunda çıkınca en son yine e, de böyle bir şey yapmıştı. Gereksizdi bence. Yani on bir çıkmışsın zaten. Yani Avrupa maçında on bir çıkmışsın. Bir dakika, bir noktada alınacaksın zaten. dokuz numaraları tazeliyor hoca. E, Umut da oynasın biraz yani. E, o yüzden biraz hani bir Batshuayi bir iki trip atmıştı ama onun haricinde herkes bu işten keyif almaya çalışıyor. on birde çıksa da oyuna sonradan girse de bu oyunun bir parçası olmaya çalışıyor. Bu adam yönetimi konusu da çok önemli. Ama bu da taktiğinizin, oyununuzun güçlü olmasıyla orantılı bir şey. Oyununuz güçlüyse oyuna sonradan giren oyuncu ona katılmak zorunda. Ben daha iyiydim aslında, beni daha başlatsaydı bak daha güzel olurdu deme lüksü kalmıyor. Çünkü zaten takır takır işleyen bir oyun var. Sen ya bunun beş dakikada, on dakikada, yirmi dakikada olsa bir parçası olacaksın. Ya da dış kapının mandalı gözükeceksin. Çünkü bu oyunu atar gider yapamazsın yani. İşine gelirse durum oluyor. O yüzden İsmail Hoca önce çok güçlü bir oyun oturttu. Sonrasında oyuna oyuncuları inandırdı, yedekler dahil. Ve şu anda herkes hem hocasına hem de oyuna hem de takım arkadaşına saygı duyarak neyse dakikası onu oynuyor ve bundan keyif almaya çalışıyor gibi gördüm ben. E, bu da açıkçası başarıya getiren etkenlerden bir tanesi. Yani evet iki üç maçtır e, bazı yorumlarda da görüyorum. Yani Fenerbahçe'nin negatif kısımlarını da konuş diye.
Yani olduğu zamanlar konuşuyorum zaten. İşte altı numarada bir oyun kurma problemi olduğu zaman e, hatta altı numarası sekiz numarası oyun kurulurken yalnız kaldığı anlar da oluyordu. Bir Antalya maçında öyleydi mesela. Olduğu zaman konuşuyoruz. Hatta böyle bir transfer ihtiyacından da bahsediyorum. Ama şu anda Fenerbahçe'de işler çok yolunda yani. E, ve yardımlaşmalar da çok iyi olduğu için şu anda öyle bir oyun kurulum sorunu da e, pek yaşamıyor Fenerbahçe. Çok daha yakın oynanıyor çünkü. Dikkat ediyorsunuzdur. E, hatlar birbirine çok yakın, oyuncular birbirine çok yakın. Kimse yalnız kalmıyor. Herkes bir post opsiyonu buluyor. İşleye işleye hücumlar yapılıyor. E, şu anda her şey yolunda. Yani bir eksiklik görürsek söyleriz tabii. <laughs> Ama şu an gerçekten Fenerbahçe çok iyi gittiğini söyleyebilirim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Maçın adamı, oyun, İsmail Hoca, ekstra performans, Szymanski, Fred. Ee, yani daha Fred konuşamadık, düşün yani. Ee, Fred konuşamadık, Dzeko konuşamadık. Dzeko neler neler yapıyor. Ya bu yaşında neler neler yapıyor. Yani oyun kurulumunda var, atılan golde, asiste her yerde var. Tadic. Yani bir, bence bir mola vermişti Alanyaspor maçında özellikle ama şimdi yine final aksiyonlarında çok iyiydi. Yine tek toplarla çok doğru yer, yerlere yönlendirdi. Çok akıl kattı yine hücumlarda. Savunmada da katkısı yüksekti bahsettiğim pozisyonda olduğu gibi. Yani adını an, anamadığımız Osayi'si, Fred, Dzeko, birçok oyuncu daha İsmail. O da yükselen bir trendi var. Zaten hemen hemen herkes yükselen trend içerisinde. Daha birçok oyuncu performansı var. Artık onları da bir sonraki <laughs> maçlarda değerlendiririz. Yani Avrupa maçında yine bir farklı bir rotasyon da gelebilir. Farklı oyuncuları da görme şansımız olur. Onları da yine maç ertesi bölümünde değerlendireceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.